Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Ada Coin'i inceleyeceğiz. Yani Cardano'yu inceleyeceğiz. Öncelikle neden sizinle bu ekranda başladım? Bununla bir girizgah yapmak istiyorum. Şundan dolayı Ada Coin nedir? Adı nereden geliyor? Tam olarak amacı, fiyat hedefleri nelerdir? Bunlara bakacağız. Hemen ben size akışı bir anlatayım. Hızlıca bir teknik analize gireceğim. Teknik analizden sonrasında da bir temel analize bakacağız. Temel analiz yaparken sadece birkaç sayfadan değil, temel analizi topluluğu da içerecek. Ada topluluğunu, Cardano topluluğunu da içerecek şekilde anlatmaya çalışacağım ki sizler de benden sonra araştırmak isterseniz bazı birkaç şeye bakabilirsiniz diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ada Coin'in adı Ada Lovelace diye bir e, hanımefendi var İngiltere'de. Yaşam süreci boyunca da matematiğe oldukça büyük katkıları olmuş. Hatta tarihteki ilk bilgisayar programcısı kendisidir. İşte Cardano'nun adı, yani Ada Coin'in adı Ada Lovelace'den geliyor. Kim tarafından kurulmuştur? Ada Coin'in kurucusu Charles Hoskinson'dır. Yani Ethereum'un bereketli topraklarından kopmuş kuruculardan bir tanesi. Çünkü diğeri de zaten Polkadot'u kuruyor. Yani Dot diye bildiğimiz coin'i kuruyor. Neredeyse YouTube kanalında gün aşırı iletişime geçiyor Charles Hoskinson. Ada Lovelace gibi bir matematikçi. O yüzden de bu Ada Coin'in matematik üzerine kurulu, akademik bir temeli olan sağlam güçlü bir coin olmasını istiyor. Bundan kaynaklı da araştırmaya çok fazla bütçe ayırıyor kendisi. Şimdi aklımızdaki en büyük sorulardan bir tanesi de acaba Ada Coin iki dolar olur mu? beş dolar olur mu? on dolar olur mu? Bakalım öyle bir trend var mı Ada Coin'de? Amerikalılar anket yapmışlar. Bitcoin'den daha fazla Cardano'da bullish'ler, daha yükseleceğini düşünüyorlar. Boğa sezonunda olduğunu düşünüyorlar. Ben şey düşündüm, hani Bitcoin'den daha fazla neden Cardano'nun yükseleceğini düşünüyorlar diye. Birkaç haber, birkaç böyle veriyi inceledikten sonra bunun sebebi de çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Ben hemen size bunu göstermek istiyorum. Amerikalılar pandemiden ötürü çek aldılar. Nakit çek aldılar. Bu çekleri de kendi isteklerine göre kullanıma harcadılar. bin iki yüz dolar değerindeymiş. Her bir yetişkin bin iki yüz dolar değerinde Amerika'da çek almış. Eğer Nisan iki bin yirmi yılında aldıkları çeki belli yatırım araçlarından hangilerine yatırırlarsa ne kadar kazanacaklar diye bakmışlar ve şunu fark etmişler. Eğer Ada Coin'e yatırsalardı bin iki yüz dolar yaklaşık bir on bir ay sonra kırk dört bin sekiz yüz dolar olacak. Burada görebiliyor musunuz? İnanılmaz bir artıştan bahsediyoruz. Kaç katı bir artış olacakmış. Ada Coin'in gittiği yolu gördüğünüz zaman son bir sene içerisinde zaten çok büyük bir boğa içerisinde arkadaşlar. Ada Coin şu an bir dolar civarlarında olabilir ama geldiği yere baktığınız zaman çok büyük işler yap. Ethereum'a yatırsalardı on dört bin dört yüz üç dolar. Ha bu da güzel ama bir Ada Coin kadar Değil tabii ki. Bitcoin de var burada görüyorsunuz. İşte Tesla hissesi var. Altın var. Bu G M E denen bir ara çok ünlü olmuştu. Bir hisse senedi var Amerika'da. Ama Ada Coin bunların içerisinde gerçekten en büyük kazanç kaynağı olmuş. İşte belki de Amerikalıların şu an Ada Coin'de bu kadar çok bullish olmalarının sebebi zaten elde ettikleri büyük bir kazanç olması. Ve bunu görüyorlar tabii ki de. Bakıyorlar, bunları kıyaslıyorlar. Ya Ada Coin bayağı bir kazandırıyor. Demek ki arkası da sağlam. Coin Market Cap'i açtığımız zaman bakıyoruz mesela Ada Coin şu an nerede? beşinci sırada. Bu üçüncü sıraya kadar da yükselmişti bir ara zaten. Şu anki fiyatı bir dolar on bir sent civarlarında. Dolaşımda da yaklaşık otuz iki milyar tane Ada Coin var. Bitcoin ne kadardı? on sekiz milyon altı yüz elli iki bin tane Bitcoin var. Ethereum'da yüz on beş milyon tane. Şimdi Ada Coin eğer iki dolar olursa bu sıralamada nereye geleceğini hesapladım. Yani market cap açısından hangi sıralamaya eş geliyor? Şimdi Ada Coin iki dolar olursa eğer market cap'i şurada gördüğünüz otuz beş milyar olarak gördüğünüz market cap'i altmış üç milyar sekiz yüz doksan altı milyon gibi bir şey yapıyor ki bu da onu zaten Ethereum'un arkasına yerleştiriyor. üçüncü sıraya yerleştiriyor. Ki bu da zaten Bitcoin ve Ethereum'un sabit kaldığını düşünürsek bu arada ve rakiplerinin de sabit kaldığını düşünürsek. Ada Coin eğer on dolar olursa yaklaşık olarak market cap değeri üç yüz on dokuz milyar dört yüz seksen üç milyon gibi bir değere denk geliyor. Bu da Bitcoin'den sonra ikinci sıraya yerleşmesine neden olur. Ethereum'un da şu anki seviyesinin sabit kaldığını düşünürsek. Ha, eğer piyasa büyürse Ethereum'da bunun iki üç katı olursa Ada Coin de bu seviyeye ulaşabilir mi? Ulaşabilir. Çok iyi işler yapıp Ethereum'un önüne ulaşabilir mi? Soru işareti. Çünkü Ethereum zaten her şeyin başlangıcı, her şeyin öncüsü olan bir coin. Yani A D A gibi, Polkadot gibi birçok coin de bundan türemiş zaten. Hatta işte bu DeFi ekosisteminin öncülerinden olan bir coin. O yüzden Ethereum'u takip etmekten ziyade daha fazla şey yapmaları gerekiyor bu süreçte. Ama olabilir mi? Evet olabilir. Yani olasılığı var arkadaşlar. Tabii ki her şeyin iyi gittiği senaryolar içerisinde olasılığı var diyoruz. Çünkü bu piyasanın düşüşü olduğu zaman da biz bu market cap'te en diplerde de görebiliriz böyle bir şey. Cardano'da yani A D A Coin'de kanal yakalamıştım ben. Gerçekten güzeldi. İlerliyordu bu kanal içerisinde. Piyasada bir ara bir düşüş gelmişti. Belki hatırlarsanız Mart başı gibi. O seviyelerdeyken bu kanalın altlarını test etti. Ben de şöyle bir yuvarlak çizmiştim. Demiştim ki eğer bu yuvarlağın içerisinden yukarı doğru atarsa tekrardan şöyle kanalda turuncu çizgi gibi salınımlarını görebiliriz. Ancak e, ilk başta bunu yapmasına rağmen sonrasında bu seviyelerde dolaşmasını başaramadı. Bir fork oldu o sırada arkadaşlar. Bir güncelleme geldi A D A Coin'e. Belli bir seviyede yükseldikten sonra güncelleme sonrası bir düşüş gördük. Yani bir konsolidasyon sürecine girdi. Yükselen kanalda devam etmedi. Yatayda devam etmeye başladı. İşte o saatten sonra ben de dedim ki evet, şimdi artık bu yükselen kanalı incelemek yerine daha yatay seviyelerde bakmak gerekiyor. Bir sonraki görüntüde inceleyelim sizinle birlikte. Bir önceki grafik Binance'ten çekilen bir grafikti. Bu da Bittrex'ten alınan bir grafik. O yüzden ufak tefek farklılıklar olabilir ama temelde aynıdır. Zaten şeyi fark ettim ben ilk başta. Hani o ilk e, Şubat'ın sonuna doğru olan düşüşte yani A D A Coin öyle bir iğne atmış ki sıfır nokta yirmi dokuzlara falan gelmiş. Yani ola da siz şuralara emir koysanız kaç katı oluyor yani üç katı, dört katına yakın bir kazanç sağlıyorsunuz. Saatler içerisinde, günler içerisinde bunu kazanmış oluyorsunuz. İnanılmaz şeyler. Borsalardaki derinliğin önemini gösteriyor aslında bir nevi. Her destek ve direnç çizgileri benim Adacoin'de gördüğüm. Ben bunları dün akşam oluşturdum. Size şimdi bugün anlatıyorum. Dün akşam oluşturduğumda yaklaşık olarak şuralardaydı Ada Coin. Şimdi gördüğünüz gibi biraz bir yükseliş yapmış. Ondan sonra tekrardan şu alt tarafı denemiş. Şu an bir dolarda güçlü bir desteği var. Eğer bir dolar desteğini kırarsa bundan sonraki desteğinin sıfır seksen yedi sent civarlarında olduğunu görüyoruz. Ve bu destekten güç aramaya başlayacak. Ancak şu an bir doları birkaç kere deneyip burayı kırmadığını görüyoruz. İğne atmış sadece. Eğer bu bir doların üzerinde kalmayı başarırsa bu desteğin, yani yaklaşık bir dolar şu an on iki sent civarlarında. E, şuradaki desteğin de üstünde kalmaya çalışırsa bundan sonraki direnç noktası bir on yedi seviyelerinde. bir on yediyi kırarsa bir yirmi beş, bir otuz dört, bir kırk sekiz şeklinde devam ediyor. Yani bu destek, yataydaki destek ve direnç seviyelerin çok iyi gözetilmesi gerekiyor. Özellikle şu alttaki bir doların, sizi uyarıyorum, bir doların çok iyi bir şekilde gözlemleniyor olması gerekiyor yatırımcılar tarafından. Bu yatayı kırar, yeniden yükselen bir trend içerisine girerse o zaman hemen yeni bir grafikle tekrardan Cardano analizimi güncelliyor olacağım zaten. Temel analize dönmek istiyorum çünkü Cardano'nun bu kadar yükselmesinin ana sebeplerinden bir tanesi temel tarafı arkadaşlar. Piyasada bu kadar coin var. Neden Cardano ilk beşte, ilk üçte? İşte biraz ona bakıyor olalım. Benim için önemli olan, benim için ve sizin için de kritik olması gereken şeyin bu olması gerektiğini düşünüyorum. Hemen baktığımızda temel tarafına, Cardano çok sistematik bir proje. Arkadaşlar neyin ne zaman olacağı çok belli. Mesela ilk e, bir kuruluş aşaması varmış, Byron evresi diye. Bunu bitirmişler. Ondan sonra iddiaları olan en büyük şey, biz piyasadaki en merkeziyetsiz para birimi, en merkez, merkeziyetsiz blockchain ağı olacağız iddiası. İşte bu Shelley güncellemesiyle gelmiş. Bu Shelley güncellemesi de bitmiş arkadaşlar. Şimdi Goguen aşamasındayız. Yani smart kontratların olduğu bir çağdayız, bir dönemdeyiz. İşte şimdi bundan sonrasında artık biz Cardano ne göreceğiz biliyor musunuz? DApps'ler göreceğiz. Cardano üzerine yazılan tokenları göreceğiz. Aplikasyonları göreceğiz. Aynı Ethereum ağına yazılmış aplikasyonlar gibi. İşte bu aşamada ben Cardano'nun çok iyi işler yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bakalım neler olacak. Çok kritik bir aşamadayız çünkü. Cardano kendi ağını, kendi network'ünü oluşturuyor tamamıyla. Bundan sonraki aşaması Basho aşaması diye geçiyor. Bu da tamamıyla ölçeklenme aşaması olacak ve son aşama olarak da Voltaire'i düşünmüşler. Bu da yönetimsel aşama. Cardano governance'a, yani yönetime çok önem veriyor. Hoskinson'ın konuşmalarını dinlerseniz, kurduğu şirketin de bir YouTube kanalı var. Onun da YouTube kanalını dinlerseniz yönetim şeklinin çok fazla demokratik olmasını istiyorlar. Bunun için de çok fazla adım atıyorlar. Mesela ne gibi? Benim gördüğüm en büyük şeylerden bir tanesi Cardano Project Catalyst diye bir projesi var. Bu Project Catalyst'te ne yapıyorlar arkadaşlar? Oy sistemi var. Senin eğer elinde bir Cardano'nun varsa bu aplikasyonu indiriyorsun. Catalyst Voting diye bir aplikasyon var. Hem iOS telefonları hem de Android telefonları indiriyorsunuz. Sonra belli bir cüzdan kuruyorsunuz. Ya e, işte Cardano'nun iki tane önemli cüzdanı var. Ya göstereyim şöyle Daedalus diye Ya da Yoroi diye bir cüzdanı var. Ben Yoroi'nin daha aktif olarak kullanıcısıyım. Çünkü MetaMask gibi Chrome'a eklenti yapabiliyorsunuz bu wallet'ı, bu cüzdanı. Eklenti yaptıktan sonra da buradaki Catalyst aplikasyonuna bağlıyorsunuz, uygulamasına bağlıyorsunuz ve sizin bağladığınız ada kadar içerideki projelere oy verme hakkınız oluyor. Yani size diyorlar ki biz bir proje yapacağız ada için. O projeleri siz oyluyorsunuz. Oylar sonucunda ne kadar çok oy alan proje olursa onlar hayata geçiriliyor. Bununla da kalmıyor arkadaşlar. Diyelim ki oyda birini çıkan proje oldu. Herkese soruyorlar siz bundan memnun musunuz değil misiniz diye tekrardan bir feedback alıyorlar. Komünitesiyle iç içe olan bir ağdan bahsediyoruz. İşte temel tarafı devamlı buradan destekleniyor. Hem Charles Hoskinson YouTube'da gün aşırı videolar çekiyor, hem firması gün aşırı topluluğa ulaşmaya çalışıyor. Blockchain'i geliştirmeye çalışıyorlar. İşte bunlar bir yandan Cardano'yu destekliyor. Bakalım bu bu şekilde devam edebilecek mi arkadaşlar? Bu bizim en büyük soru işaretimiz. otuz bir Mart'ta Cardano full olarak merkeziyetsizleşmesini gerçekleştirecek diyorlar. Yani bin sekiz yüz tane havuz varmış Cardano'yu stake eden. Bu da onun merkeziyetsiz olmasının en büyük ana damarlarından sayılıyor. Cardano bu şekilde komünitesiyle birlikte el ele gidiyor olursa yarın öbür gün çok daha iyi yerlerde olacağını görürüz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Çok yakından izliyoruz Cardano'yu. Bu gidişle Cardano'nun önü açık gibi. Ancak biliyorsunuz ki bu piyasa hem düşüşlere hem de yükselişlere çok meyilli bir piyasa. An ve an takip edilmesi gerekiyor. Bu yüzden de biz de an ve an takip ediyor olacağız. Yarın öbür gün eğer Cardano on dolar olursa ben şaşırmam açıkçası. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar izlemek istiyorsanız beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Tekrar görüşmek üzere.